Bursa Şehir Hastanesi'ne ulaşım sorun olmaktan çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan İzmir yoluyla Şehir Hastanesi arasındaki yol çalışmaları hızla ilerliyor. 6500 metrelik yolun 5300 metrelik kısmında kazı dolgu işlemleri tamamlanırken şu ana kadar 100 bin ton dolgu malzemesi kullanıldı.
Ki şehir hastanesi ulaşım noktasında da alternatifler üretilmesi gerekiyordu. Ceviz Caddesi ile şehir hastanesi arasındaki 3000 metrelik yolu çalışıyoruz. Bursa ulaşımı ve trafiği çok konuşuyor. Ama biz de alternatif yolların oluşturulması, daha rahat bir sürecin gerçekleşmesi için özellikle şehir hastanesi gibi, üniversite gibi belirli nirengi noktalarını hem toplu taşımayla hem de bir taraftan alternatif yollarla ulaşımı noktasında çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz.